Hepinize merhabalar arkadaşlar. Cemre Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'ye Hello Kitty güncellemesi geldi ve e, böyle Cadılar Bayramı kıyafeti veren kutular geldi. Çok heyecanlıyım. Girelim bakalım. Hı. Hadi. Girdik. Oh. Sonunda. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. yedi yüz elli T L. Böyle bir şeyler gelmiş falan. Kesin gerçek paraylalar. Ee, ilk olarak e, geziyoruz. Dur, ne yapsam? <laughs> Aa, kulaklık var. Çok güzel. Çok tatlı. Ve burada bir sürpriz kutusu var. Alamıyorum. Ben gidip içecek alıp geliyorum. Geldim. Hopladık. iki yüz T L. Bu arada P K X D yazısının orada da vardı. Onu da almaya çalışalım. Gidiyoruz. Hadi. Alamıyorum. Niye? Hadi. Olmuyor. Boş ver ya. Olmuyor ya. Neyse. E, buraya niye girdim bilmiyorum. Bakıyoruz. Burada çok tatlış bir hayvan veriyorlar. Devam ediyor. Neyse. Kutuları merak ediyorum. Nerede acaba? Pet adası değişmiş bu arada. Ona bakalım. Allah. Üçüncü yıl dönümü güncellemesi bitmiş ya. Ben anca göre... Oradaki kim? Admin. Şaka. <gasps> Admin geri dönüşme. Aa. Şurada bir fotoğraf çekineyim admin. Admin kendine gel.
Göremiyorum. Neyse bir fotoğraf çekineyim. Gerçekten admin. İnanamıyorum. <gasps> Admini gördüm. Yeah. Neyse böyle Hello Kitty evler var. Şurası açıldı mı acaba? Açılmamış ya. Bu ne bilmiyorum. Buraya böyle çıkıyoruz. Bir şey yok. İniyoruz. Ee... <gasps> Kutu orada. Sürpriz kutusu orada. Ben, ben hem içeceği alıyorum. İç. Ne çıkacak acaba içinden? Hadi. Hadi. Etek çıktı. Bir de böyle bir süs çıktı. Arkadaşlar, ben bir tane videoda gördüm de böyle şeyler çıkıyordu nerede olduklarını. Bakın biri de şurada. Hadi hadi gidemedim. Gidelim bakalım. Bulacağız. Hadi. Gidelim. Bunun içinden ne çıkacak acaba? Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi. Aa, yüz çıktı. Cadılar Bayramı güncellemesi yaklaşıyor, o yüzden oluyor herhalde. Başka nerede var? Biz yine de alalım iki, üç, dört, beş tane de. Ee, başka nerede var ki? Ee, arka taraflara bakalım, gezelim neler var. Yok ama neyse. Ya kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.